Bugünkü konuğum uzman estetisyen, B D Akademi kurucusu, eğitmeni. Hangi ünvanını sayacağımı şaşırdım şu an. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Hazal'cığım.
Yeşim Büyükata, milyonuncu kez yayın konuğum efendim. Alkışlıyorum kendisine. on senedir birlikte yaptığımız kaçıncı yayın acaba bu?
Valla bayağı vardır Hazal.
Bayağı oldu değil mi?
O yüzden sen nereye gidersen, çağırırsan hemen geliyorum.
İyi ki geldin, hoş geldin.
Keyifle geliyorum. Teşekkür ederim. Sen de iyi ki varsın. Çok keyifli seninle program yapmak.
Evet, ben de yani özellikle bilgilendirici bir program yapalım istedim bugün.
Evet.
Özellikle yaz mevsimi gelmişken, işte e, cilt problemleri açığa çıkmışken, cilt lekeleri açığa çıkmışken.
Tabii. Üstelik şöyle, sen normal bir D J değilsin biliyorsun. Cilt konusunda bu arada hani <laughs> dinleyicilerimize de söyleyeyim. Hazal oldukça, hatta diyorum ki bazen öğrencilerimden bile baya baya bilgi sahibi. E, o yüzden de hani konuya hakim olması da benim çok hoşuma gidiyor. Hani sadece sormak için değil. Gerçekten biz mesela hiç hazırlamıyoruz. Ha, bugün de ne konuşalım diye.
Yine hiç hazırlanmadık.
Bugün özellikle hani şey mi yapalım sence? Hani bahar geliyor. Ee, özellikle hani mesela şeyden girsek olur mu? Genellikle şeyi merak ederler ya Hazal. Ya biz güneş koruyucu ama bunu ha onu yapalım.
Heh, işte bu.
Şöyle hani biliyorsun benim on beş senedir daha fazla hani firmacı kimliğimi de söylersek daha fazladır sektördeyim ve benim danışanlarım güneş koruyucu ürünlerini alır artık ama insanlar şöyle düşünüyor.
Hı hı.
Ya diyor ki ben yaz hani tatile gitmiyorum, evden dışarı çıkmıyorum. Ah, kışın da mı güneş koruyucu kullanacağım diyor.
Evet.
Mesela e, ve şöyle, hatta evden çıkmamak da çözüm değil. Şimdi hani klasik klişe bir laf vardır ya, büyüklerimiz der ya, ya önceden sanki cilt bakım ürünü mü vardı? Ama şunu atlıyoruz. Şimdi neden biz değil mi cilt bakımı şey güneş koruyucu kullanmamız gerekiyor?
Çünkü biz daha fazla ultraviyole ışığa maruz kalmıyor muyuz?
Tabii şimdi şunu, evet şöyle doğru bir noktaya değindin Hazal. Şimdi güneşin ozon tabakası delindi biliyorsun. Zararlı ışınlarını önceden koruyordu. Yani tarlada anneannelerimiz çalışsa da eskiden lekeli bir cilt var mıydı?
Yok.
Yoktu. Gözaltı mor yirmi yaşında genç kız görebiliyor musun? Mesela boyun çizgisine bir bak. Mesela ben hepsine dikkat ediyorum. Yeni neslin yirmi yaş civarındaki nesile baktığında boyun çizgisi var cep telefonundan dolayı. Ve şimdi o anneannelerimizin bizim dönemimizde biliyorsun çok elektrik kesintileri olurdu. Televizyon izler miydik? Cep telefonu yok. Şunu atlıyor insanlar. A V M de çok sonradan oldu. A V M'deki uzun süre çalışanların insanların yüzüne bak, çok mattır. Çünkü oradaki spot ışıklar, lambalar, bilgisayar ekranı, cep telefonu, güneşin vermiş olduğu zararlı ışınlar cilde zararlı. Yani biz önceki ne hava, ne su, ne beslenme tarzı ve güneş. Çünkü zararlı. Dolayısıyla
Aslında biz bunu sadece güneş koruyucusu olarak düşünmekten ziyade E, ışıktan koruyan bir şey olarak düşünmemiz lazım diye düşünüyorum.
Ay süper güzel bir noktaydı. Kesinlikle öyle. O yüzden de danışanlarıma diyor, şunu diyorum. Ee, tekrar toparlayacak olursak güneş koruyucuyu yaz kış ayırmayacağız. Evde arabada gidiyorsunuz, evde cam kenarında oturuyorsunuz. Pazar günü de normal makyaj yapın ya da yapmayın. Normalde ne yapıyorsunuz? Ev bakım ürünlerinizi kullandınız. Arkasından mutlaka güneş koruyucu kullanacaksınız. Bugün güneş koruyucudan gidiyorsak şöyle de bahsedelim. Mesela neden dermakozmetik ürün kullanmamız gerekiyor?
Hı, evet, neden marketlerde satılan güneş koruyucular değil de dermokozmetikler mesela?
Şimdi tabii şimdi dermakozmetikle kozmetik ürün arasındaki hani farka girersek Hazal, mesela dermakozmetik geçmişe yönelik insanların hasarlarını, cilt problemlerini de onarıp geleceğe yatırım yaparlar dermakozmetik ürünler.
Hı, günü kurtarmazlar yani.
Hayır, evet, işte kozmetik günü kurtarır.
İyileştirici etkisi var.
Ve şöyle bir şey, mesela diyor ki kardelen çiçeğinin özü ay cildi aşırı nemlendiriyor, böyle bir özelliği var.
Hmm.
Şimdi kozmetik bunun sentetik olarak laboratuvarda üretir. Fakat dermakozmetikler gerçekten kardelen çiçeğinin özünü kullanır.
Özü kullanırlar.
Dolayısıyla mesela güneş koruyucu, diyelim ki herhangi bir güneş koruyucu aldınız, bir saat korur ya da P P değeri diye bir değer var. Yani siz dört saat mesela S P F değeri otuzdur güneş koruyucunun.
Hı hı.
Eğer dördüncü saatin sonunda da S P F'si yine otuzsa bu kalitelidir. Çünkü araştırma yapılmış. Hatta şu an hani isim vermeyeceğim, çok bilindik markalar var. Mesela birinci saatten sonra S P F otuz ya, yirmi, on beş, dördüncü saatin sonunda yüzde beşe düşüyor.
Um. O yüzden mi acaba özellikle iki saatte bir güneş kremlerinizi yenileyin diye bangır bangır televizyonda söylüyorlar?
Tabii evet, ama bizde neden dört saatte, bazılarının her saatte yenilemeniz gerekiyor. Dolayısıyla sen yüz liraya bir hani dedin, diyorlar ki ay çok pahalı, ama benimkini dört saatte yeniliyorsun, belki üç yüz lira veriyorsun. Diğerine dört yüz yirmi lira ödemiş oluyorsun her saat yenilemen gerekirse.
Şimdi e, bu konuyla alakalı şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Biliyorsun ben Instagram'da da birçok e, kendi kullandığım ve deneyimlediğim ürünün de reklamını yapıyorum ama söz konusu cilt olunca kendim kullansam bile önce seni arayıp soruyorum.
Evet.
Bunun içeriği böyle böyle böyle.
Evet, kesinlikle.
Çünkü cilt çok enteresan bir olay ve ben e, çok problemli bir cilde sahibim. Sen on senedir tedavi ediyorsun.
Evet, iptal ettik diyelim, gayet iyi şu an maşallah.
Ki çok artık gayet iyi ama çünkü e, bir ben hem düzen e, tutturmadım hem e, dikkat etmedim.
Evet, evet.
Şimdi mesela su içmeye yeni başladım ben, bu çok önemli bir şey.
Evet, kesinlikle çok önemli.
E, o yüzden de şuna karar verdim. üç kuruş beş kuruş cilt bakımı ürünlerimden kısmaktansa kıyafetlerimden kısmaya karar verdim.
Tabii bizdeki problem o. Şimdi ben hep şunu diyorum. Yani aslında bunun e, kendine bakmanın parayla tabii bir yerde ilgisi var da şu anlamda ilgisi yok. Şimdi bir kişi sigara, tamam sigara içenler bu ayrı bir şey diyor ama Mesela üç dört tane kot alacağına eğer onu gerçekten benimsese, ne yapsa etse başka bir kaynağı mutlaka oraya aktarabilir. Yani biz artık gerçekten cildimize önem vermek zorundayız.
Evet.
Bir de şey gibi bir şey var. Mesela güneş koruyucu, en çok soru şu gelir Hazal. Ya ben işte o söylediğin yere gittim de güneş koruyucu verdim ama yine yüzüm lekelendi. Şunu asla unutmayacağız. En iyi güneş koruyucu bile Hazal cildi yüzde doksan üç doksan dört korur.
Yüzde yüz asla değil.
Asla zaten zararlı olur korursa. Yani onun belli bir oran kalması lazım.
Zaten vitamin alamazsın.
Yani tabii güneşin de çünkü belli bir oranda yine etki etmesi gerekiyor. Dolayısıyla bir de şey derler, hani S P F otuz ile elli arasındaki farkı söyleyeyim.
Heh, onu soracaktım.
Evet söyleyeyim. otuz ile elli arasındaki iyileştirme farkı yüzde bir ve ikidir, o kadar.
Ha yani çok da mühim değil.
Değil. Ve aslında elliden sonra da güneş koruma faktörlü güneş koruyucu olmaz.
Bunu bana yine sen mi söylemiştin acaba?
Evet, ben söylemişimdir mutlaka.
Sen söylemiştin. Bu arada hemen araya gireyim. Seninle yaptığım programı şu şekilde yapmaya karar verdim bu arada. Hem soru cevap şeklinde ilerleyelim ama tamamen konumuz da bu olmasın.
Olur.
Ee, senle çünkü daha önce yayın da yaptık ya.
Evet.
Hani e, muhabbet, sohbet. Telefonlarınız varsa onu da alabiliriz. E, sıfır üç yüz on iki dokuz yüz seksen beş sıfır seksen sekiz altı telefon numaramız. Güneş koruyucular, güneş koruyucular. Ben güneş koruyucuyu evde de kullanmam gerektiğini e, pandemide öğrendim.
Tabii kesinlikle.
Ee, onunla ilgili bir Instagram paylaşımı okumuştum. Yine hatırlarsan yine seni aramıştım. Böyle böyle diyorlar, doğru mu diye.
Evet.
Çünkü düşünsene bak, sağımda bir ekran var, solumda bir ekran var, karşımda bir ekran var.
Kesinlikle.
Yani e, her yerden bir ışığa maruz.
Tabii biz ışık deyince güneş ışını gibi algılıyoruz.
Aslında U V A, U V B.
A ve C.
C'de mi var?
A, B, C.
U B, U V C'yi hiç duymamıştım.
Evet, öyle.
Peki şimdi şöyle bir soru var. Sevgili Gizem göndermiş. Ee, yaz mevsiminde yapılması gereken ve yapılmaması gereken uygulamalar nelerdir? Çok güzel soru.
Evet.
Mesela bana dermapen yapmıyorsun sen yazın.
Şey, senin cildine göre. Şimdi e, klasik hani bir e, şuna karşıyım biliyorsun. Mesela ben eğitim verirken denilir ki e, rozaseyalı cilde kimyasal peeling yapılmaz. Öğrencilerime derim ki siz yapmayın ama ben yapıyorum. Ya da çok hassas bir cilt var. Mesela bir danışanım, o da e, tanımış bir ressam mesela. E, yaptık, dedi ki ay şimdi kuaförüm bana dedi ki siz yüzünüze dermapen yaptırmayın, çok hassas, yapılmaz. Dedim ki evet, çok doğru söylemiş arkadaş ama ben yaparım.
Ben yaparım.
Aslında bakın bu burada ha, yani aslında burada şunu biliyorsun, ben biraz mesleğimin ukalasıyım şu anlamda.
Çünkü yapabiliyorum. <laughs>
Cildi çok iyi tanırsan o çok önemli. Kullanacağın ürün, nasıl gireceğin çok önemli. Yazın şimdi dermapen yapılır mı yapılmaz. E, aynı anda e, hem evet hem hayır diyorum. Cilde göre değişir. Mesela kişi de aşırı lekeli varsa, aşırı lekeli bir ciltte zaten dermapende yoğun çalışamazsınız. Yazın çalışmamayı tercih ederim.
Neden peki yazın güneş mi yine?
Güneşten dolayı hani daha zaten hassas, çünkü mesela bazı hormonal lekeler vardır. Ee, ben öğrencilerime şunu da söylüyorum. Asla lekeye ve akne tedavisine yüzde yüz garanti vermez. Bunu da çok değerli hocalarım da söyler zaten. Çünkü hormonal bir şeyi değiştiremezsiniz. Ama ben şunu garanti ediyorum. Ve benim söylediğimde bana düzenli geldiğinde kürlü olarak. Çünkü orada bir fazla sebum dedi, yani yağ dediğimiz dengesizlik var. Bunu dengelerim. Ev ödevini ürün kullanımında düzgün yaparsa o kişinin cildi hiç yağlı gibi olmaz.
İşte ben, işte ben on senenin sonunda öğrendim, bir kendimi alkışlayabilir miyim?
Evet, işte bunu yaparız. <laughs>
Kesinlikle. Evet, konuşmaya devam ediyoruz. Cilt bakımını, cilt sağlığını konuşuyoruz. Yeşim Büyükata ile birlikte. Sevgili Gizem'in sorusu vardı. Yazın hangi cilt bakımları yapılmalı, hangileri yapılmamalı demiştik. Devam edelim hadi kaldığımız yerden.
Evet. Öyle yapalım. Şimdi dermapeni söylemiştik. Yani dolayısıyla e, dermapende de öyle cilt tipine göre seçmek lazım.
Hı hı.
Bir de genelde şey derler, yok yazın cilt bakımı yaptırmayalım, sakıncalı olur. Ya da yazın kimyasal peeling yapılmaz. Bir de özellikle şunun altını çizmek istiyorum Hazal. Kimyasal peeling deyince insanların ilk aklına böyle çok agresif bir çalışma olan T C A geliyor.
Hı hı.
Ben e, biliyorsun bu güneş ya da dış etmen faktörler var. Hani biz buna serbest radikaller diyoruz ya, cildi çok fazla etkileyen faktörler.
Hı hı.
Hani ben bu arada e, çünkü kimyasal peeling aslında meyve asitleri, soyucu işlemleri zaten tasvip etmiyorum. Bunda yazın yapılabilenleri var, yazın yapılmayanlar var. Dolayısıyla yazın neden cilt bakımı yaptırmak lazım onu da söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz abi, vücudumuzun yüzde kaçı su? Yüzde yetmişi.
Yetmişi.
E, dolayısıyla şimdi cildin üst tabakası dediğimiz tabakada yüzde on üç nem oranı var. Şimdi tatile gidiyoruz, oh ne yapıyoruz? Oh tatil, denizi görüyoruz. Şöyle şezlonga bir uzanıyoruz. <laughs> Tamam mı? Oh mis. E şimdi şöyle düşünün. Ee, siz güneşin altına bir kaseli su koyduğunuzda değil mi, buharlaşıyor.
Buharlaşır illaki.
Cildimizin nemi de buharlaşıyor. Aslında yazın cildin daha çok neme ihtiyacı var. Şimdi tatile gidiyoruz, yüzümüz ışıl ışıl ama belli bir süre sonra dikkat edin böyle büzüşmüş gibi oluyor. Buharı hani ütüyü bekleyen cilt gibi oluyor. Ee, dolayısıyla e, burada yazın özellikle cilt bakımını ihmal etmiyoruz.
Evet.
Bol bol nemlendirmek lazım. Yani tatile gittiniz, güneş koruyucusu asla olmaz. Ekstradan neme ihtiyacınız var. O yüzden ben tatil dönüşünde zaten yani şöyle söyleyeyim, yüzde yetmiş, yüzde seksen artık lekesiz insan yok. Hani birden bir gidiyor tatile gittim geldim lekelendim diyor. Onun için de tabii böyle zararsız meyve asitleri cilt bakımları yaptırabilir. Zannediyorum Gizem'in hani buradaki sorularını yanıtlayabilmişimdir.
Muhtemelen.
Ay çünkü çok farklı tedaviler olduğu için daha spesifik bir şey sorarsa yayın dışı da olsa Gizem'in sorusunu yanıtlarız. Esra arkadaşımız lazeri mi sormuştu?
Evet, e, lazer epilasyon yazın yapılmalı mı?
Evet.
Bir de soruya ekleme yapmış. Nelere dikkat etmeliyiz? Bu lazer epilasyon cihazlarının birbirinden farkı nedir?
Evet, tabii bu çok detaylı bir konu. Yani bir program yetmez, bayağı zaman ayırmak lazım.
Hmm.
<laughs> Aslında şöyle söyleyeyim, yani e, lazer epilasyon cihazlarında ben hep şunu söylüyorum. Aslında hepsi kıl dökmeye yönelik Eğer iyi bir yerde yaptırıyorsanız, iyi bir cihazsa hepsi kılınızı döker. Tabii ki farklı ayrıcalıkları var. Birisi daha acı verir, birisi işte mesela üç prototip ten renginden sonra ince kılı görmez. Hani reklam olmasın diye söylemiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla hani şunu söyleyeyim, on beş sene önceki cihazla da ben kıl tedavisi yaptım biliyorsun Hazal. Hani o yüzden yani şu anki cihazlar öncekinden daha iyi de daha çok döküyor değil. Yapan uygulayıcı kişi çok önemli.
Hı hı.
Dolayısıyla referansla alıp giderseniz çok iyi olur. Hani kişinin uzmanlık belgesi var mı? Buna dikkat etmesi gerekiyor. İşte ruhsatı var mı? Buna dikkat etmek gerekiyor yaptırırken. E, onun dışında yazın tabii ki yaptırılır ama ben e, şunu önermiyorum. Diyorlar ki işte bu son teknoloji cihaz bronz, bronz tenede biz lazer yapıyoruz. Hayır, düşük jül, normal atış olmaz. O seansımızda bana göre boşa gider.
Bir işe yaramaz.
Cilde gereksiz yere zarar vermemek lazım ama tatile gitmeden önce ben on beş senedir iki haftadan önce bile lazer yapıyorum ama hangi bölge?
Hmm.
Hani komple vücut yapıyorum ama yüzle kolu çok yapmamaya çalışıyorum. Çünkü zaten cilt e, lekelenmeye müsait. Hani gittiğinde direkt de güneşlenmeyin diyorum.
Hı hı.
Lazer yaptırmasa bile direkt güneşlenmemeyi öneriyorum aslında. Zaten yanıyoruz. O yüzden de yazın bronzlaşana kadar çok rahat e, yaptırabilirsiniz.
Ama bronzlarına yaptırmanız sizin hakkınızı gasp eder.
Onu bize bronz tene ben çok önermiyorum. Evet.
Ee, şimdi şöyle bir soru var ee, ama bu sorunun cevabını galiba ben de biliyorum ama yine de okuyorum sana.
Haydi oku bakalım.
Botoks mu Fransız askısı mı sizce demiş ama sen daha farklı bir yöntem uyguluyorsun.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, botoks mu Fransız askısı mı derken şimdi kişinin e, alında kaz ayaklarında çizgileri vardır. E, derindir. E, ben şöyle botoks tabii ki öneriyorum. Neden? Kişi bak mesela sen de çok mimik yapıyorsun.
Ben inanılmaz.
Kaşlar sürekli sütlaç mesela alın.
Evet evet.
Hani bu kişilere diyorum ki evet yaptığınızda çünkü alışıyorsunuz kaşlarınızı kaldırmamaya. Şimdi dolayısıyla Fransız askısı dediğimizde hani şimdi hocalarımın alanına girmem. Ben hep haddimi bilirim. Ama tabii hocalarla da çalıştığım için ne olduğunu biliyorum. Hani eğer cildinizde hani bu buldog yanakları deriz ya, sarkma varsa ve çok rahatsız ediyorsa tabii ki Fransız askısı yaparsınız.
Bulldog yanak aynen.
O yüzden botoks ve Fransız askısı çok farklı, ayrı iki dal. Hani ikisinin e, sizin ihtiyaç alanları da farklı. Biri kırışıklık için, birisi yüz toparlamak için.
Sarkma için.
Ama ben şunu söylüyorum. Mesela ben e, bu hidrafacial cilt bakımı ile ilgili ilk çıktığında dört beş sene önce bile dedim ki yakında bu etkisini giderecek. Ben siyah nokta ve beyaz nokta temizlemiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Her zaman medikal bakım ve yakında cilt bakımı ile ilgili, bu da radyomuzda kayıt olsun.
Olsun.
Yeni nesil artık hiç cilt bakımı olmadan, çünkü ben insanın enerjisine inanıyorum Hazal. Dolayısıyla ben mesela bir cilt bakımı yaptığımda mesela bir Access Bars yönteminde kullanıyorum, şifalama kullanıyorum, akupres masaj, baskılama yöntemiyle masaj yaptığımda yüz germe dışında aslında o noktalar bilinçaltındaki bazı blokajları da açmaya yönelik. Dolayısıyla benim oradaki cilt bakımı mantığım çok farklıdır. Yani bana göre iyi bir güzellik uzmanı aynı zamanda şifacıdır.
Bence de, ben bunu birebir yaşamış ve görmüş biri olarak konuşuyorum.
Evet, evet.
Peki şimdi sizde yeni uygulamaya başladığınız ve eğitimini vermeye başladığınız bir şey var.
Ark sistem Cold ile ilgili.
Yüz ger. Ha, bu, bu da yüz germeyle alakalı sanırım değil mi?
Şimdi bak, botoksa geldi, güzel yakaladın. Evet Hazal. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela benim artık çoğu danışan, mesela benim on beş senelik, hani biliyorum on beş senedir bana bir fiil bütün ürünlerini alıp düzenli bakım yaptıran danışanlarım var. Mesela en son e, bunda buradan da fotoğrafta benim sayfama da bakabilirler. Çoğunu yayınlayamıyoruz.
Hı hı.
Mesela kırışıklık. Yani cilt yaşını yedi on yaş bir haftada geriye atıyorum. Hani bunu da ispatlarım.
Hayda.
Neden? Ark sistem cold plazma ile aslında bizim orada fibroblast hücre yenilenmesi sağlıyoruz. Ne demek fibroblast? Hani cildimize canlılık ve parlaklık veren kolajen ve elastin fibriller var. Bunun üretimini sağlıyor.
Hı hı.
Aslında kolajen ve elastin proteindir. Protein değeridir. Yani ne yapıyor? Eğer ben o ark sistem cold'da yüzüme çalıştığımda bu fibroblast hücreler ne yapıyor? Cildin hücre yenilenmesini sağlıyor. Ne yapıyor? Cildi toparlıyor. Hani Fransız askısı dedi ya.
Uyarıyoruz aslında bir yerde cildi.
Tabii uyarıyoruz orada ama iyi ellerde. Mesela burada nazobiyal dediğimiz burun kenarı çizgileri ilk seansta bile farklı gözle görülür. Yüzü toparlıyor. Kırışıklıklar, yani botoks yaptırma ihtiyacı duymazsınız ilk seans sonrası.
Çok, yani çok derin çizgiler olmadığı takdirde halledilebilir diye düşünüyorum ben.
Yo şöyle e, ince çizgi mesela var, tek seansta bile gidiyor.
Wow.
Ama çok derin üç seans, beş seans.
Hediye, hediye değil mi? Hediye değil mi? Emrivaki yapayım mı yine?
Aa, aa bu çok özel ama şöyle yapalım.
<laughs>
Bir kaz ayakları, hatta Hazal'ın danışanı diye de etiketleme yapalım radyonuzda.
Tamam, kazaya bölgesine.
Bir kişiye kaz ayakları bölgesi, tabii göz kapağı kaldırma, kaş kaldırma hepsini yapıyoruz.
Ya o göz kapağı yapacağım. Bu benim çünkü çok düşük, ben geleceğim ona.
Tamam, gelirsin.
Kazaya cold plazma mı diyoruz?
Evet, mesela senin göz kapağın ben yapayım.
Tamam, tamam.
Ayıpsın benden.
Ben zaten farkındaysan saat on birde bir geliyorum, akşam sekizde beraber dükkan kapatıyor.
Evet.
Arkadaşlar bak. <laughs>
Evet.
Ya siz ne kadar fenasınız ya.
Ne oldu?
Bak hiçbirinin sesi çıkmıyordu deminden beri.
Mesaj. Hediyeyi duyunca değil mi?
Hediyeyi duyunca, ya bu arada annem de yazmış, benim de yanakları yapalım demiş.
Tamam, tabii ki Gülay Hanım'a selam söyle.
Anneciğim seni halledeceğiz.
Gülay Hanım her zaman kontenjanınız var.
Göz kapağı isteyen dinleyicim var. Acaba e, kaz ayağını göz kapağına mı çevirsek, ne yapsak?
E çevirelim hadi. İlk yazmış madem.
İlk yazdı Melek Hanım. Melek Hanım bu arada benim çok kıdemli dinleyicimdir.
Tamam, o zaman hak etmiş.
Yani hak eder yani, aynen.
Evet, aynı anda.
O zaman cold plazma göz kapağı kaldırma Melek Pelenkoğlu'na gitti, alkışlıyorum.
Evet.
Yine bu gece
Annem de öpüyormuş bu arada seni.
Ay çok ben, ben de onu öpüyorum.
Şimdi e, size böyle çok e, farklı samimi bir diyalog gelebilir de arkadaşlar, ben iki bin on birin başından beri Yeşim Büyükata'nın e, himayesi altında bütün cilt problemlerini halletmiş bir insanım. E, ki bu cilt tedavisine Yeşim Büyükata olmasaydı bir ev parası yatırmıştım herhalde.
Olabilir.
Yatırmış sen olmasan ama.
Tabii bu kısmı söylemeseydi. <laughs>
<laughs> Ama benim çok sıkıntılı biliyorsun yani.
Evet, evet. Yani o özel olması gerekiyordu ama şu an hani gayet iyisin.
Sanki bana ne demiştin hatırlıyor musun son tedavi, son küre başlarken? Hazal sana yüzde yüz demiyorum, yüzde altmış iyileşme yaparım dedim.
Evet.
Bence yüzde sekseni bulduk.
Evet. Tabii yani şöyle bir şey, bizim zaten sektörde handikap da o. Yani öğrencilerimi de ben öyle biliyorsun, biz akademi tarafında çok keyif alıyorum.
Evet.
E çünkü bütün tecrübenin mutlaka aktarılması gerektiğine inanıyorum ve hiçbir bilgi saklamıyorum. Dolayısıyla da doğru bilgi vermek lazım. Yani ben şunu, güvenilir olmayı neye garanti edeyim? Güvenilir olmayı, dürüst olmayı. Tabii ki hani tedavi edemeyeceğimiz, daha doğrusu nasıl söyleyeyim, herhangi bir şey olduğunda farklı yanlışlıklar olabilir ama şöyle bir şey diyorum. Cilt yaşını yedi yaş on yaş mesela gençleştirmeyi garanti ediyorum. Ya da leke. Lekede insanlar şöyle düşünüyor. Ay Yeşim Hanım altı sekiz seansta geçmeyecekse ben gelmeyeyim. Halbuki şimdi sütlü Nescafe, sütlü Nescafe gibi düşün mesela Hazal.
E ama ben ha
Şimdi bana gelmiyor ya danışan. İki sene sonra Türk kahvesi şeklinde. Zaten ben leke te- bakımı yaptığım danışanlarıma diyorum ki bunu açıyorum. <clears throat> Çok pardon. Ama bunun yanında ben geleceğe yatırım yapıyorum.
hiç önemli değil.
Lekeniz gittikçe açılıyor. Türk kahvesine dönmüyor. Zaten tedavi ediyorum.
Evet, o yoğunluğu halletmiş oluyoruz böylelikle.
Tabii ki.
Ee, şimdi şöyle bir soru var. İsmi göremiyorum henüz. Vücutta yer edinmiş siyah nokta problemi çözülür mü?
Şimdi muhtemelen vücutta eğer siyah nokta varsa bakın bu beslenmeye. Şimdi kişinin yüzünden mesela bazen boyun omuzlarda oluyor. Kesinlikle bu arkadaşımıza sorun, mutlaka yağlı besleniyor. Kilo problemi de olabilir.
Hmm, belki de.
Yani e, yağlanma fazla olduğu için vücut ne yapıyor? Toksinleri ilk başta hemen vücudunda bu şekilde yansıyor. O yüzden mesela ya da kan dolaşımı tam lenf noktaları iyi çalışmıyordur. Lenfatik mesela lenf drenaja girebilir. Mesela vücuttan yağ atamadığında doktorlarımızın da hocalarımızın da mesela bazı yerlerde top top birikir ya, lenf drenaja girsinler mesela, yağ atsınlar, beslenmelerine dikkat edip bol su içsinler.
Hı hı.
Ama bakımda ilk önce bir bakım yaptırmak lazım. Sonra da zaten gösterdiği uzmanlar da ne yapması gerektiğini söyler. Ama şu an biz tabii ezbere konuşuyoruz. Görüp orada bir o hikayeyi dinlemek lazım.
Şeyde oyuk halindeymiş. Yani içi temizlense de orada bir oyuk kalıyormuş ve doluyormuş.
İşte neden öyle? Çünkü arkadaşımız çok uzun süre gitmemiş. Zaten bakın ciltteki skar dediğimiz bunlar lezyon, yani yara izi akneden dolayı ya da siyah noktadan kalıyor.
Muhtemelen.
Çünkü siyah nokta şöyle düşün, aynı koltuğa sürekli oturunca koltukta değil mi çökme oluyor. Cilt de böyle, o siyah noktayı zamanında temizletmezseniz arkadaşlar orası yer yapar, hep aynı yerden çıkar.
Hmm, işte.
Tabii bu çok geç kalmış o yüzden.
Şimdi şöyle bir soru var. Kepçe kulak tedavisi yapıyor musun? Hayır, maalesef öyle bir...
Ay yapmıyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Kepçe. Onu, onu hocalarım yapıyor.
Onu plastik geç iki hafta önce plastik cerrah konuğum vardı.
Plastik cerrah.
Yönlendirebilirim eğer. yirmi bir otuz bir numaralı dinleyicimiz. Sonu yirmi bir otuz bir ile biten.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldin.
Ben de teşekkür ederim. Sen de iyi ki davet ettin. Çok keyif aldım.
Bunu bunu ara ara yapalım.
Çok güzeldi.
Ee, kafamda biraz projeler şekillendi.
Kesinlikle.
Bunlarla alakalı konuşmak isterim seninle.
Okey, tamamdır.
Hoşça kal.
Hoşça kalın. İyi günler. Bay bay.
Hazal Gülsal'la Bir Alem sona erdi.